Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Google'da dolar nasıl 1 TL yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya 1 TL veya dolar yazarsak diye karşımıza böyle çıkıyor. Tabi Türkiye şartları çok zor olduğu için böyle. Burayı böyle şöyle işaretliyoruz arkadaşlar ve şöyle yapıyoruz. İncele diyoruz. Hop, böyle bir yer açılıyor. Şimdi bak şurada 34 38 yazıyor. Şuna delete yaptık. Hop. Artık orada hiçbir şey yazmıyor. Ben mesela kaç TL yapmak istiyorum? 0 1, hop yanlış, virgül 0 1 dolar. Bakın artık böyle gözüküyor. Veya bunu tam tersi yapmak istersek nasıl yaparız? 1 TL kaç dolar? Tabii çok kötü. Bu nerede? Nerede? Hemen şöyle şunu da şöyle şey yap. Bir dakika, şunu kapat şimdi. Bu az önceki sayfanın da. Şimdi bu sayfanınkine geldik. Bunu da böyle şöyle şunu işaretle. Hop. Oh, koy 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 koy. Oh. Bakın. Wow. İşte böyle arkadaşlar. Böyle yapılıyor. Görüşürüz. Yani kısa böyle bir video atmak istedim. Bay bay.